Evde bir hapis gününden hepinize iyi akşamlar. Covid-19. Ne ilk ne de son. Daha önce kuş gribi, domuz gribi olduğu gibi bugün de Covid-19 karşımıza çıktı. Dünya var olduğu müddetçe bu virüslerle birlikte yaşayacağız. Bugün 19'dur, yarın 20. Başka bir virüs karşımıza çıkacaktır. Belki birileri üretecek, üzerimize atacak, belki doğal olarak. Bizim ne yapmamız gerektiğidir en önemli olan. Hiç konuşulmayan, hiç tartışılmayan veya çok az tartışılan konu da budur. Hep devletler, ekonomi düşünülür ama ileriye dönük olarak bireyler, insanlar bu konuda ne yapması gerekir? Bunu düşünen, irdeleyen, tartışma konusu yapan pek de yoktur. Bakınız bu virüsle ilgili olarak şunu söyleyebilirim ki bizi hasta eden virüsler değildir. Bizi hasta eden bilim insanlarının söylediği gibi bağışıklık sistemimizdir. Virüs yenerse hasta oluruz, bağışıklık sistemimiz kazanırsa sağlıklı kalmaya devam ederiz. Şu an itibariyle Amerika, İtalya, Türkiye ve diğer ülkelere bakıldığında etkilediği, ciddi anlamda bu virüsün etkilediği yaş gruplarında da değişimler yaşanmaktadır. Ve tüm bu hasta grupları içerisinde ortak noktalar bulunmaya çalışılıyor. Ve ne çıkıyor ortaya biliyor musunuz? Anlayacağınız dilde söyleyeyim size. Hangi tür insanlar daha çok etkilenmektedir? Yaş gruplarından öte. Tabii ki kronik hastalar ve çok yaşlılar bir kenara bırakıyorum. Genel anlamda hımbıl diyebileceğimiz, yani sağlıksız yaşamları olan, sağlıksız beslenen, egzersiz yapmayan ve bağışıklık sistemleri yaşam şekillerinden ötürü düşmüş, düşük olan insanlar etkileniyor. Genelde de zaten böyledir. O yüzden bizim yapmamız gereken, tekrardan üstüne basarak söylüyorum, bundan sonrası için kendimizi güçlendirmektir. Ne yapacağız bu anlamda? Sağlıklı besleneceğiz, spor yapacağız ve bağışıklık sistemimizi güçlendireceğiz. Sağlıklı beslenme noktasında berbat durumdayız ülke olarak, insanlar olarak. Etrafımıza baktığımızda bunu görürüz. Spor çok az insan yapar. Peki bağışıklık sistemimiz ne durumdadır? Bunun en güzel belirtisi, gidin tıbbi tahlil laboratuvarlarına bakın. D vitamini açısından biz Kıbrıslılar çok düşük seviyelerdeyiz. Yerlerde sürünürüz. O yüzden hepimiz silkinmeliyiz. Ve bu noktadan sonra virüslerden korkarak panik bir şekilde yaşamamalıyız. Ne yapmalıyız? Hemen yaşam şeklimizi değiştirmeliyiz. Gerekirse biraz önce söylediğim noktalarda kendimizde profesyonel destekler, uzmanlar bularak yardım almalıyız.
Bir ortak noktayı daha söylüyorum. Bu virüslerin ortaya çıkmasıyla özellikle Covid-19'la ilgili etkilediği ve ciddi anlamda yoğun bakıma sevk ettiği hastalar üzerinde araştırma yapılıyor. %90'ında bulunan bir ortak noktada ne biliyor musunuz? Sigara. Bu beytambalı içmeyin artık. İşte görüyorsunuz zararlarını nerede karşımıza çıkıyor. Şekerden de, bu endüstriyel şekerden de, alkolden de artık uzak duralım. Bunu bir övünç, bir eğlence aracı olarak görmeyi bırakalım. Minimuma indirelim. Çok özel bırakalım. Çok özel zamanlarda yapacaksak bu alkol alemlerimizi de yapalım. Yani artık yaşam şeklimizi değiştirelim ve çocuklarımızı da özellikle korumak zorundayız geleceğe dönük olarak. Onları kimyasallardan uzaklaştırmalıyız. Aldıkları gıdaların içerisinde yer alan fruktoz, glukoz şurupları, aspartamlı, palm oil'li, tatlandırıcılı ve benzeri birçok şeyin bulunduğu gıdalardan onları uzak tutmalıyız. Bu söylediklerim ve benzerleri bilim tarafından ortaya artık çıkarılmıştır. Hastalık yapıcıdır, bağışıklık sistemimizi düşürücü, bizi kansere kadar sevk eden hastalıklar getiren kimyasallardır. Temizlik ürünlerimizi de artık gözden geçirelim. Vazgeçin artık bu temizlik ürünlerinden de büyük bir kısmından. Daha doğala dönelim. O temizlik ürünleri, gerekse kozmetik ürünleri, gerek şahsi veya ev temizlik ürünlerinden bahsediyorum. İçerdiği kimyasalların, birçok kimyasalın bizleri hasta ettiği, çeşit türlü hastalığa sevk ettiği, hayat kalitemizi düşürdüğü artık bilimsel olarak ispatlanmıştır. Bile bile bunları devam ettirip bağışıklık sistemimizi düşürmeyelim. Sonra her en küçük virüs karşımıza çıktığında böyle bir salgın, ötlekler gibi evimize kapanacağız. Aman virüs bize bulaşmasın diyeceğiz. Bakın bu Covid-19 söylüyor bilim insanları. Ben onların ağzından size aktarıyorum. Yaklaşık 1 veya 2 yıl arası gezinecek aramızda. Yani biz bugün sıkı sokağa çıkma yasağı ilan ettik. Tekrar sokağa çıktığımızda artık virüssüz bir hayatla karşılaşmayacağız. Bu virüs yine olacak, dolanacak, bizi bir şekilde yine bulacak. Dünya nüfusunun söyleniyor zaten büyük bir çoğunluğu bu virüse bulaşacak. Hele biz bu adada %60, 70 belki de 80'imiz bulaşacak. Ama bundan korkmayın. Korkmayın diyorum. Yapmanız gereken yaşam şeklinizi değiştirmektir bugünden itibaren. Bağışıklık sisteminizi geliştirmektir. Açın interneti, açın televizyonları, söyleniyor. Okuyun kitapları, bilgilenin bu konuda. Bunlara öncelik verin. Bari bu evde oturduğumuz dönemde, hapsedildiğimiz bu dönemde. Bakın neden bizi hapsettiler? Virüsten Korunmaktan öte nedir bilir misiniz? Yıllarca kötü yönetimlerin şu anda cezasını çekerik biz. Eğer verdiğimiz vergiler, devletin gelirleri sağlık hizmetlerine harcansaydı, yeni hastaneler yapılsaydı, doktor sayısı, sağlık çalışan sayısı artırılsaydı, yani sağlık altyapısı geliştirilmiş olsaydı, bugün belki de böyle bir yasakla karşılaşmayacaktık. Ama bu yoğunluk yaşanmaması ve sağlık sisteminin çökmemesi için bugün evlere tıkandık. Gerçek de budur. Maalesef. İşte kötü yöneticiler, geçmişin ve şimdinin yöneticilerinin eseridir bu. Biz bu açıdan bunun cezasını çekiyoruz. O yüzden ben bir fert olarak, bir birey olarak sizlere elimden geldiğince bilgiler vererek yardım etmeye çalışacağım bu süreçte. Ama şu andan itibaren bir seferberliğe başlayalım biz kişisel olarak. Başlayalım spor yapmaya, küçükten de olsa. Bağışıklık sistemimizi güçlendirecek şeyler yapmaya başlayalım. D vitaminimizi güçlendirmeye çalışalım. Gıdalarımızı, sağlıklı beslenme nedir bunları öğrenmeye başlayalım. Yavaş yavaş ve kafamıza sokalım. Yarın ortalık yine güllük gülistanlık olduğunda bunlardan vazgeçmeyelim. Çünkü dünya artık eskisi gibi olmayacak. Güçlü olanlar kalacak, güçsüz olanlar gidecek. Maalesef gerçek bu, acı verici gerçek bu. O yüzden kendimizi güçlendirelim. Bu amaçla da gerek spor olsun, gerek beslenme konusunda olsun, ben uzman değilim. Ben sadece spor koçuyum. O açıdan nasıl sizleri daha iyi, daha kaliteli bir yaşama kavuşturabilirim? Elimden geldiğince sizle buradan destek olmaya çalışacağım. Zaman zaman videolar yayınlayacağım. Hepinize bu noktada iyi akşamlar diliyorum. Gönlünüzü ferah tutun. Hep birlikte bunu başaracağız. Yeter ki inançlı olalım. Artık eskisi gibi çek alkolü, vur sigarayı, yat köşeye olmayacak. Hımbıllaşmayacak. Hımbıl bir gelecek olmayacak. Fit, gelişmiş, güçlü insanlar olacak ki bu virüsleri biz yenelim. Onlar bizi yenmesin. Hepinize iyi akşamlar dilerim.